Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bayağıdır uzun zamandır yoktum. Ee, yine işlerim vardı arkadaşlar. Ama ileride bu nasıl neden e, video atmadığımı size sizlere söyleyeceğim ileride. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz e, hani bayağıdır video atmıyorum biliyorsunuz ki neredeyse bir ay oldu galiba. Bakmadım. Yine de kupa falan kasıyorum arkadaşlar. Böyle karakterleri falan yine de kasıyorum. Ama yine de video çekecek zaman bulamıyorum arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, özür dilerim. Ama neyse, yine de kazanacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Ee, artık şöyle göstereyim. Pro P E S e, altın şey yani bu güncelleme geldi. Güncelleme de güzel. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bunları test edeceğiz, oynayacağız güzelce. Ah, yoruldum. Neyse. Şimdi böyle bir güzelce bir kitle oynayalım bakalım. Hadi hazır verelim. Arkadaşlar burada söylemeyi unutmuş olabilirim. Söyledim bilmiyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öyle yani. Yorum da atmayı unutmayın. Bak çok kesinlikle önemli. Bu arada istediğiniz oyunları yine çekmeye çalışacağım. Ama bu aralar falan çekemem diye biliyorum. Tamam. Lan bunu niye alamadım? Oo, Spike merhaba kanka. Bu Edgar kardeşim ya, benim komşu. Edgar ya. Edgar tamam. Arada bir hata yapıyorum. Şöyle. Ha gel bakalım. Byron içelim mi? Iron. Gel team olalım. Kalp koydu. Ulan ben de koyabilirsem koyamıyorum. Sakin ol.
Kidding around, are you?
Byron dost olalım dost. Merak etme, sallamayacağım. Dostuz dostuz. Dostuz dostuz dostuz. Hayır öldürme. Tamam geri aldım. Aha, aynen aldım şu an. Bir de aşamalı oynayalım ya. Aşamalı da oynamıyoruz. otuz üç bin dokuz yüz elli sekiz kupayız bir saniye. Ama otuz dört bin olmamız az kalmış. otuz dört bin olsam mı acaba? Hadi bir tur daha atalım. Kenji de açılıyor bu arada arkadaşlar. Ee, son kaç? Son üç savaşçım kaldı arkadaşlar. Bu arada bana geçen Oli çıktı. F Pro Pass'ten Efsane Star hediyesi açtım, çıktı. Bu arada yeni karakteri Finx geliyor. Bu karakter de güzel bir karakter. Gizemli. Değişik bir karakter. Şu an benim oyunda yani seksen sekiz, seksen sekiz, üç karakterim eksik. Ondan sonra dört. Kenji'yi açtık sayarsak yine üç tane karakterim yok. Güzel bu arada. Hani iyi. Neredeyse hesap maxladık karakter anlamında. Normalde maxlayamayız zaten arkadaşlar, zor. Şimdi otuz bin Bir tur daha atalım. O zaman çift açalım. Çift atalım. Burada arkadaşlar mücadeleyi yapmayacağım. Mücadeleyi ben gereksiz buluyorum. Ben burada arkadaşlar bunun son aşamasına hiç gelmedim. Göstereyim lan bir dur oğlum. Son aşamasına hiç gelmedim. Şey diyor. Brezilya Şampiyonası'ndan bir sonraki aşamaya geçmek için bu galiba bir sonraki aşamada yine güzel ödüller veriyor diye biliyorum. Neyse ne uzattık ya. Burada üçleme haritası geldi arkadaşlar. Uzatma diyorum, hala uzatıyorum. Neyse hazır verelim. Üçleme modu çok güzel bu arada arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Hani diyorsunuz şimdi bence bazılarınız aklınızdan geçiyordur. Ee, madem biraz oynayabiliyorsun niye video çekmiyorsun?
South.
Arkadaşlar ortam müsait olmuyor. Öyle söyleyeyim size. Yani müsait bir sessizlik yok. Şu an sessizlik var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Mark my claws.
Mister P.
You'll remember this moment.
Hop hop hop. Şimdi şimdi ben orada bir savaşa girmem miyim? Gel bakalım buraya. Tamam. Bibi gel buraya. Gel gel buraya. Kırmızı şortlu. Ha, vurmadı. Kardeş vursan artık diyecektim. Ben şöyle bir kaçayım. Şu yükü de alayım. Alamadım. Oy. Bu turu kaybettik galiba. Orada adam var bence. Yokmuş. Tamam doğdu güzel. Pusalım bekleyeceğiz. Pusmayı bekleyeceğiz. Dim dim dim. Şöyle bir saklanarak geleceğim.
Connect to the internet.
Hayır. Bir takım eledim ama onlar da bizi eledi. Ha, bir de aşamalı oynayalım.
Thrilled to be here. Really.
Aşamalı. Bir turda aşamalı oynayalım. Alevden kakışı. Ben burada Crow seçmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Crow gidiyor çünkü burada akıyor güzelce.
Hadi. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu yeni aşama sistemi daha güzel. Eskiden iki üç tur atmak zorunda kalıyordunuz. Bir. Sular direkt geliyor. Haydut Crow kostümü de bayağı güzel bu arada. Yani Edgar atlayacak bize ama. Aa biliyordum. Hadi be. İlk Edgar'ı elememiz lazım. Ronaldo hadi bakalım. Suyu çek. Oo ben direkt öldüm ya. Aha helal. Aha helal olsun lan. Alırsın. Abi Ronaldo cidden Ronaldo diyeceğim de. Hii, Oscar vuruyordu. Abi canı dolduruyor. Canı doldur. Ronaldo. Evet Ronaldo bayağı güzel bir işlem yaptı. Adam kırk yaşında ne yapsın? Hadi bir tur daha atalım. Tilt alalım. Edgar seçiyorum ben hacı. Bu kadar gevezelik yeter. Edgar seçiyorsun işte. Hadi bakalım. Tamam. A F K mı? Aha. Gidiyorum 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 gidiyorum. Gidiyorum. Ya sen hayırdır lan? Gerçek Edgar benim lan. Gerçek Edgar benim lan. Gel buraya. Atın topu atın. Lan gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi gidiyor. Tamam. Yani Daryl e, artık oynuyor. At bana at bana at bana.
Helal lan. Bütün her şeyi harcadım yalnız. Burada arkadaşlar e, aksesuarlar falan artık bitmiyor. Bence bu özellik daha iyi olmuş bana göre. Tamam tamam hepsini harcadık. Harcadık hepsini. Al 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 al. Koş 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 koş. Ver bana ver bana ver bana. Ver bana. Ver bana. Atamadım arkadaşlar. Özür dilerim de. Abi oyun benim oyun da kasıyor ya. Orada tam atacaktım. Ben de hep oluyor. Tam atacakken oyun da kastım. Neyse bizim adam attı ya. Çok pinkli pinkli geliyor. Tamam güzel. Artık kasarız yani, yapacak bir şey yok.
Wow, I'm a cat. Try to get over.
Neyse arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. E, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. E, bugünlük benden bu kadar. E, dediğim gibi e, yine dönüş yapmaya çalışacağım. Yine videolar çekmeye çalışacağım. Neyse e, görüşürüz. Bay bay.